Arkadaşlar hepinize tekrardan selam. Ben Bücür. Bakın bugün Skyblock oynuyoruz. Videoya hoş geldiniz. Video like atmayı, yorum atmayı, bir de bir abone olursanız mükemmel olur. 1000 aboneye çok az kaldı. Bakın burada Bay Doktor var. Kocaman Bay Doktor var burada. Şurada Bay Doktor adası var. Burada da Lucky Block adaları var arkadaşlar. Bakın burada da görevler yazıyor. Buradaki görevleri tamamlayıp ilerlemeye çalışacağız. Bakalım ne yapacağız? Neler varmış görevlerimizde. Bu arada hoş geldiniz hepiniz. Bakalım adalara git. Adaya nasıl gideceğim? Sınırsız taş yap. Tarla yap. Bu nasıl görev ya? Chest'imizde ne var? Aha, bir sürü toprak çıktı. Adaya gidebilirim bunlarla rahatça. Vallahi hepsine yol yaparım. Bakayım 60 60 120 4 4 daha 128 tane toprağım var arkadaşlar. Kayış mı? Kayışın ne işi var burada? Su, patates, çapa. He, çapayla falan demek ki ben burada şey yapacağım. Neydi onun ismi? Tarla yapacağım. İlk başta şuraları kazmam lazım. Şu toprak şeyini yapalım. Nasıl yapıyorduk onu ya? Unuttum galiba. Durun şuraya delik. Aa, unutmuşum arkadaşlar, bir dakika. Buraya yaptım. Tamam. Şu chest'i kıralım ya. Artık buna ihtiyacımız yok. Bakalım Bay Doktor adalarından ne çıkacak arkadaşlar. Ben bayağı heyecanlandım. Bakayım. Bunu koydum. Bak. Şuradan yaptım. Bunu koydum. Sonra buraya geldim. Bunu kırdım. Böyle miydi ya? Unuttum ya. Bakalım şu. Aa, yaptım. Yaptım. Dur şimdi kazma yapmam lazım. Kazma yapmam için bana tahta lazım. Tahta içinde ağacı kırmam lazım. Şunları yukarı atalım. Chest'imizi koyalım. Ne olur olmaz, lazım olur. Kırmam lazım burayı. Kırılması lazım ki çalışma masası yapıp kazma yapmam lazım arkadaşlar. Taş kazacağım o kadar ya. Hop. Tamam. Bunları yaptım. Gelin hep birlikte dönüştürelim bunları. Bakalım 4, 12 tane yaptım. Bir tane çalışma masası yaptım. Bir tane de çubuk yaptım. 4 tane yaptım hatta. Şuraya da koyduktan sonra hop, ne yapacaktık? Kazma yapacaktık tahtadan. Tamam. Tahtalarımız yetti. Dur şunu alalım. Bir tane tahta kazma. Şimdi ben bunu kazıyorum. Obsidyen oldu ya. Allah Allah. Arkadaşlar lavım da gitti. Obsidyen aldım. Nasıl iş bu ya? Başaramadık galiba arkadaşlar bu görevi. Bakalım buna sınırsız tarla yap. Tamam, tarla yaparız. Burası olmadığına göre şurayı kazalım. Aa, bu ne? Sandık çıktı buradan.
Bakalım acaba ne var içinde? Tarlayı yapamadım ama bunu yapabilirim. Bakın. <gasps> Oha, silah çıktı bir sürü. Lan silah ne yapacağım? Daha yeni tahta kazmam vardı, bir sürü silah çıktı. Şuna bak ya. Burada nerede kullanacağım ki burada? Doktor sıkayım mı kafana? Arkadaşlar videoya like atmazsanız doktorun kafasına silahla 5-10 tane mermi atarım bak. Hem buraya atarım hem buraya atarım. Acımam bile. Bakalım ne yapalım şimdi? Sınırsız onayla bunu yaptım sayılır. Bir tane yaptım, bana ne? Tarla yap. Tarlayı da hemen yapalım. Başka bir şey çıktı mı bundan? Yok, çıkmadı. Patates ekelim. O zaman şurayı boşaltalım. Baltam yok zaten. Kırıl ya. Bu da başımıza bela olacak galiba. Hop, kır bunları. Aha, görev şey. Şunu alalım ya. Yani aman kimseye gelmesin ya böyle silah milah. Neyse, Lucky Block adasına yavaş yavaş gitmemiz lazım. Bunu koyalım topraktan. Vallahi şu yüksekliğe bak, düşersem var ya paramparçık olurum, beni kimse bulamaz. Yemin ederim yerden spatula ile kazırlar beni ya. Neyse, biz de sakin sakin gideceğiz. Vallahi şu Lucky Block'tan bir şeyler patlarsa havaya uçarız, yere düşeriz. Hem uçup hem düşeriz, vallahi değişik bir şey olur. Uzak. <gasps> Ne oldu? Oh, bir dakika, burada bir şey oluyor galiba. Tamam, çıktım. Aa, kedicik. Pis pis. Gel, ne kadar tatlı arkadaşlar, şuna bak. Maviş. Vallahi maviş, gözlere bak. Gözleri mavi, vücudu beyaz. Doktor sen ne bakıyorsun oradan? Neyse. Şunlara... O ne? Bir şey çıktı yine. Bu ne? Ben bunu biliyorum. Ben bunun içine girmem. Tamam, korkmayın ya. Hemen ne korkuyorsunuz? Ne bakıyor? Tipe bak. Arkadaşlar kediler diyor ki videoya like atın diyor kediler. Ben anlıyorum onu. Videoya like atıp yorum atmanız lazımmış. Kedilerden öyle bir duyum aldım. Bir de diğer kedi de dedi ki bir de abone olsunlar dedi. 1000 abone olacağız. Neyse, kaç tane Lucky Block'umuz kaldı? 2 tane kaldı. Bir tane de bir... Ah, dur dur dur. Al bunları al. Arkadaşlar bunlar önemli ya. Üstümüze başımıza bir şeyler alalım. İleride sıkıntı olmasın. Uzaktan açacağım ya. Ben tepeye gideyim. Bir şeymiş olur. Hop. Aa, kılıç gitti. Çok güzel parlıyordu. Vallahi parlaktı ya. Atlayayım mı suya alayım? <laughs> Tabii ki de bir kılıç için öyle bir şey yapmam. Şunu da aç. Oo, diamond. Diamond elmas kask çıktı. Vallahi zengin oldum arkadaşlar. Lucky Block'lar bugün çok lucky, çok şanslı. Tamam. Aa, şuradan düşmeyelim. Bakalım görevimizi tik atmaya gidelim arkadaşlar. Adalara git diyor. Şimdi adalar dediği için bu çoğul. Yani ben bir tane adaya gittiğim için görev sayılmıyor. Benim buna da gitmem lazım. Sen de oradan izle sadece Bay Doktor. Oo, iyiymiş, dev gibi de yapmışlar seni, oraya da heykelini yapmışlar. Geleceğim geleceğim, bekle sen. Seni de öldüreceğim lan. Şaka yaptım, şaka. Bay Doktor'u da videoyu istiyorsanız arkadaşlar. Yani yakın zamanda Bay Doktor da gelecek. 1000 aboneye özel Bay Doktor videomuza gelecek. Ona göre yani. Hop. Yavaş yavaş gidelim.
Arkadaş orada neymiş şöyle ya? Ya buraya neden Bay Doktor'un kafasını yaparsınız? Ben anlamıyorum ya. Tamam. Sakin. Sakin olmam lazım. Hop. Bakalım ne kadar kaldı. Az kaldı. Ya şu aşağıda beni korkutmuyor değil ya arkadaş. Allah'tan suyun üstüne yapmışlar ki düşersek suya düşeriz yani. Bir balığa kafa atarım valla. Tak diye böyle. Neyse yapacak bir şey yok. Hop. Gel pis pis. Hop. Gel artık ya, o kadar şey toprak attım. O ne lan? Aa, creeper. Ne yapıyor? İçeride kan var. Aa, sandık da var. Oğlum ne yapıyor? Lan benim silahım var ha. Şş, bakalım onlar nasıl ateş ediyor. Oha, <gasps> canı gitti. Oo, niye sıktım ben ya? Arkadaşlar içeri girsin. Durun şöyle patates atarım lan kafanıza. Patates hadi patlayın lan. Patates kafalılar sizi. Bakalım şunu. Hop, nasıl da geliyor. Aç köpek. Sen vallahi bir tane koyarlarsa arkadaşlar. Uzaktan açıp kaçmam lazım. Hop öl lan. Hop kaçtılar, bakın sola kaçtılar. Hop bir tane buna. Bakalım. Aa, daha bir sürü var. Gelmeyin üstüme. Hop tamam. Hop bunu attım. Şuna bak, ruhu havada geziyor. Sen de öldün tak. Hayırdır, ne oldu, sıkıntı mı var kardeş? Yaklaş. Oo arkadaşlar bu elektrik atıyor. Şuna bak. Oha. Yok çok zevkli ya bunu sıkması. Buraya girelim bakalım, burada ne varmış. Oha, bir sürü creeper cesedi aldım. Buradan ne? <gasps> Arkadaşlar para çıktı 32 tane. Portal gun çıktı. Portal silah. Kırılmazlıklar çıktı arkadaşlar. Altın kazma falan bu gitti zaten. Ama buralar hep kan olmuş. Bunlar ne? Laptop çıktı, bir sürü para çıktı. Zengin olduk valla. Arkadaşlar bedavadan zengin olduk ya. Bir sürü görev yaptık. Gidip hemen görevimizi işaretleyelim. Görevleri başarıyla yaptığıma inanıyorum. Adalara da gittim. Bay Doktor selam, ne haber? Bak görevlerini yaptım senin. Kıskandın mı, yapamayacağımı sandım. Vallahi yaptım. Hop adalara git diyor. Bunu da tıkladım. Görevleri ya bir şey diyeceğim, ben bunu yapamadım ya. Hak yemeyelim arkadaşlar. Yapamadıysak yapamadım diyelim. Yanlışlıkla birden aklımdan çıktı, yapamadım. 3 görevden ikisini mükemmel bir şekilde yaptım. Tarlalar bak, burada bir sürü tarla yaptım. Orada lucky block. Bak kedilerim bile var. Orada da creeper'ları öldürdüm, zengin oldum, bir sürü param var. Dur şunları koyayım ya bir yere. Sandık yapalım, sandık. Aa, odunumuz kalmamış ya. Şurada bir yerde odun yok. Aa, şurada lucky block var. Onu kırmamışız. Arkadaşlar hile olur ama. Aa, buna basarsam ne olacak ben biliyorum. Kıra bakalım sen. Dur. Suyu kapatalım ilk önce. Tamam.
Temkinli gidelim ya. Aa, dur. Oo arkadaşlar havaya bir şey çıktı. Elmaslar. <gasps> Arkadaşlar son dakika Lucky Block'u gördüm. Daha da zengin oldum. Bir sürü elmas çıktı. Burada da var. Hop topla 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 topla. Vallahi parayı bulduk sonunda ya. Arkadaşlar o kadar yıl çalıştım, bir şey kazanamadım. Bir tane Lucky Block açtım. Bir tane Creeper'ın evine gittim. Zengin oldum. Videonun da sonuna burada gelmiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala değilseniz bir de bir abone olursanız 1000 abone olacağız. Aşırı mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi hepinize bay bay.